Burger King'in alevde ızgara köftesinden, lezzetli sebzelerinden ve yumuşacık ekmeğinden kendini alamıyorsun. Çünkü lezzet alev aldı. Izgaranın Türkiye'deki adı 30 yıldır aynı. Burger King.
Yeni üyelere tam 500 TL hediye. Sen de Misli'ye üye ol. Kazanmanın tutkusunu şampiyon oranlarla ve 500 TL hediye ile yaşa.
Hani her pozisyonu VAR'a bırakmaları söz konusu ki bugün de aslında o penaltıda çok net görüyor ama vermiyor. Varsa bir şey diyor, VAR'a bırakayım diyor. Şiddetli hareket, ciddi faullü oyun, bariz gol şansı, penaltıları VAR'a bırakıyorlar. Böyle maç yönetiyorlar. Şöyle söyleyeyim, sarı kartlara VAR karışsın, onu bile bırakacaklar. Sarı kartları bile VAR'a bırakacaklar. O duruma geldi yani.
Memorandum programından herkese merhaba. Bugün Süper Lig'in 32. haftasında oynanan Fenerbahçe Kayserispor, Galatasaray Bodrumspor ve Göztepe Beşiktaş maçlarındaki hakem kararlarını değerlendireceğiz. Hocam merhaba.
Merhaba.
Hocam dilerseniz Fenerbahçe Kayserispor maçıyla başlayalım.
Hı.
Hakem Oğuzhan Çakır.
Tamam.
Dakika 41, Skriniar Janvier mücadelesinde Skriniar ceza sahasında yerde kaldı. Penaltı bekledi. Yorumunuz nedir?
Bu pozisyonda ekranda gördüğümüz gibi Mourinho iki eliyle itti diyor fakat daha ziyadesiyle odaklamamız gereken nokta çekme. Pozisyonda görüldüğü gibi Milan'ın forması yukarı doğru çıkıyor. Asıl olan eylem çekme. Eğer top oyunda olsaydı hakemin bunu veya VAR hakeminin değerlendirmesi gerekecekti. Fakat top oyuna girmeden eylem yapıldığı ve bittiği için herhangi bir teknik karar verilmesi söz konusu değil. O yüzden bu pozisyon değerlendirmeye alınmadı.
Dakika 59, top ceza sahası içerisinde Janvier'in koluna geldi. Fenerbahçe penaltı bekledi ancak penaltı verilmedi. Yorumunuz nedir?
Bu pozisyonda da Dzeko topa vurunca Janvier topa doğru uzanırken ve vücuduyla dönerken kolu olması gereken doğal konumda ve kapalı. Dolayısıyla devam kararı doğru burada.
Dakika 76, Skriniar'ın ceza sahası içindeki şutundan sonra top Gökhan'ın eline geliyor. Fenerbahçe penaltı bekledi. Penaltı VAR yardımıyla verildi. Yorumunuz nedir?
Pozisyonda Gökhan'ın kolu doğal konumda değil ve sakınmıyor. Mesela ilk pozisyonda sakınıyor Dzeko'nun vurduğunda penaltı beklentisinde. Hem kapalı hem de sakınıyor. Burada kol açık, engelliyor ve hiç de sakınması yok. Mesafe burada söz konusu değil. Yani mesela sağ kanattan bir futbolcu geliyor. Pozisyonda ortalayacak. Mesafe kısa. Ben o zaman böyle ellerimi açıp geleyim. Ellerim yukarıda geleyim. Nasıl olsa mesafe kısa. Yok. Doğal konumda değilse mesafe gözetmesi kriterlerin arasından en sona alınır. Hatta içi sayılır. Çünkü doğal konumda olmaması ilk kriter. Burada hem doğal konumda değil hem de sakınıyor. Dolayısıyla bu pozisyonda VAR'ın yardımıyla verilen karar doğru, penaltı.
Siz bu maç için hakem Oğuzhan Çakır'ın performansını nasıl buldunuz hocam?
Şöyle söyleyeyim, aslında bu söyleyeceğim tüm Hakemler için de geçerli bazı bölümleri. Mesela çok net sarı kartları özellikle ilk yarı itibariyle işte Skriniar'ın yaptığı, Mert Müldür'ün yaptığı, Nurettin'in Osayi'ye yaptığı gibi pozisyonlarda kart göstermedi. Net sarı kartlık. Bununla birlikte bütün spesifik pozisyonları VAR'a bıraktı. Yani vücut dili aslında oyun devam ediyor olsa bile mesela penaltı değil deniyor ya, devam doğruymuş derken bile aslında hani sadece Oğuzhan Çakır için demiyorum. Bütün hakemlerimiz mesela Galatasaray maçında Mehmet'in olsun, Beşiktaş maçında Ozan'ın olsun. Böyle hani her pozisyonu VAR'a bırakmaları söz konusu ki aslında bakarsan mantıken doğru yapıyorlar. Çünkü cezai müeyyide yok. Maçları alıyorlar. Bugün Oğuzhan Çakır'ın VAR ile verdiği bir penaltı var mesela. 10 tane penaltının sadece birini kendi vermiş. İptal veya penaltı verme konusunda hep VAR ile hareket etmiş. Bugün de aslında o penaltıda çok net görüyor ama vermiyor. Varsa bir şey diyor, VAR'a bırakayım diyor. 10 tane penaltının 9'u var. Bir tanesi kendi veriyor. O da hatalı olan yarıda kalan maç. Yani hakemlerimizin geneli artık saha içerisinde eğer çok büyük bir etkisi yoksa sarı kartın bir sonuca veya verdiği vermediği faulün sonrasında hani skor olarak veya bir şeyi çok spesifik etkilemiyorsa zaten çok konuşulmuyor, tartışılmıyor. Zaten bakıyorsun şiddetli hareket, ciddi faullü oyun, bariz gol şansı, penaltıları VAR'a bırakıyorlar. Böyle maç yönetiyorlar. Haklılar mı? Bu yönetimle haklılar. Çünkü VETAS denilen bir atama sistemiyle atanıyor ve bu gibi konularda VAR'a bırakılan, kendilerinin karar vermediği pozisyonlar itibariyle de bu önemli pozisyonlar itibariyle de ceza da almıyorlar. Bu şekilde devam ediliyor ve hele şu yabancı VAR geldikten sonra hani her şey, yani şöyle söyleyeyim, sarı kartlara VAR karışsın onu bile bırakacaklar. Sarı kartları bile VAR'a bırakacaklar. O duruma geldi yani hakemliği. Yani bugün protokol, bak bir cümle söylüyorum. Protokol sarı kartlara VAR karışacak artık densin. Bizim hakemlerimiz sarı kartları bile VAR'a bırakır. Sarı kartsa VAR söylesin diye pozisyonda. Bu duruma geldik artık. 10 tane sezon boyunca 19 maça çıkıyor. 10 penaltı. Yani 2 maçtan biri penaltı ve bunların hemen hemen hepsi bir tanesi bak hatalı veriyor. Kendi veriyor. Ki onu da VAR düzeltmesi lazım. Düzeltmiyor. Hepsini VAR ile veriyor.
Galatasaray Bodrumspor maçına geçelim. Hakem Mehmet Türkmen. Dakika 42 Sara Bodrumspor ceza sahası içerisinde yerde kaldı. Hakem Mehmet Türkmen penaltı kararı verdi ancak VAR'dan gelen izleme tavsiyesinden sonra penaltı kararı iptal edildi. Yorumunuz nedir?
Yani artık şaşırmıyoruz. Hani Mehmet Türkmen daha önce de Beşiktaş Bodrum maçında net bir penaltıyı vermedi. VAR çağırdı. Gidip seyretmesine rağmen vermedi. Bugün de bakıyorsun, Mehmet Türkmen diyorsun. Böyle bir penaltıyı nasıl verir? Topa vuruyor. Ya Mehmet Türkmen için çözüm bu değil. Mehmet Türkmen'e bir sorun bakayım. Oyuncu ceza sahasına girdiğinde hücum oyuncusuna mı defansa mı bakıyor? Hücum oyuncusuna baktığı için yanılıyor.
Daha ceza sahası içerisine girildiğinde defansa odaklanması gerektiğini bilmiyor bu hakemlerimiz. Dolayısıyla yanılıyor. Defansa bakmadığı için Sara'nın düşüşüne bakıp hatalı karar veriyor. Artık şaşırmaya gerek yok. Son 2-3 yılda özellikle son zamanlarda hakemlerimiz herkese alıştırdı. VAR ile maç yönetip bu kararları verip iptal etme konusunda. Onun için hani Mehmet Türkmen için de böyle bir penaltı yok. Mehmet Türkmen'i normal, yani skandal bir şey değil. Çok normal karşılayacaksınız. VAR ile verdiği penaltılar, bir de kendi verdiği penaltılar. İki tanesi kendi verdiği, hiç VAR'a danışmadan, ikisi de hatalı sezon boyunca. Öbürküler VAR'la ilgili zaten. Hiçbir fark yok. Ha bu çocukların da suçu değil gerçi de yani işte. Bu çocuklar daha olmadan böyle olursa işte sonuçlar bunlar. Yazık.
Dakika 76 Galatasaraylı oyuncular Herel'in elle oynadığı iddiasıyla penaltı bekledi. Oyun devam etti. Yorumunuz nedir?
Şimdi İFAB'ın yeni talimat bu işte sezon başında sekmeden sonra ele ve kola gelme durumlarında doğal konumda olmamasında şöyle bir değerlendirme yapın diyor. Eğer diyor vücuttan sektiği anda top yörüngesinde sapma yaşıyorsa diyor bu devam. Eğer yaşamıyorsa ve temastan sonra kola geliyorsa diyor doğal olmayan kona, burada penaltı verilmemeli. Yani diyor sekmeden sonra el verilmemesi diye bir husus yok diyor. Bu pozisyonda top gelirken futbolcu şunu yapıyor. Top sağdan gidecek, yani bacağına çarpıp yörüngesinde sapma yaşıyor. Yani yönünü değiştiriyor ve bu kola geliyor. Aynen buradaki gibi. İşte bunda devam diyor. Eğer o top böyle gelip yani düz devam edip eğer bu bacağı veya vücudunun bu kısmına çarpmayıp yörüngeden sapmayıp böyle devam etseydi diyor ve o anda o doğal konumda olmayan konuma gelse diyor, temastan sonra gelmiş olsa da penaltı diyor. Buradaki ilk açıklamamız gibi örnek. Dolayısıyla devam kararı doğru.
Siz bu maç için Mehmet Türkmen'in performansını nasıl buldunuz?
Yani işte zaten performansı Mehmet Türkmen'in verdiği ve iptal ettiği penaltıda özeti orası işte. O özet. Yani Mehmet Türkmen'in özeti verdiği ve iptal ettiği penaltı. O kadar. Başka bir şey demiyorum.
Göztepe Beşiktaş maçına geçelim. Hakem Ozan Ergün. Dakika 38 Svensson'un ceza sahasında topa elle teması iddiası ile Göztepe'li oyuncular penaltı bekledi. Oyun devam etti. Yorumunuz nedir?
Top uzaktan geliyor. Doğal olmayan bir konumda eli. Net bir penaltı.
Sizin hakem Ozan Ergün için yorumunuz nedir?
Yani sonuç itibariyle baktığında aralarında bana göre duruşu ve hakem yönetim tarzıyla bir adım önde. Ama genç tabii. Yani bu çocuklar da bu maçlara çıkarak diğerleri gibi Ozan da yıpranmaya başladı. Yıpranacak da çok çabuk. Ha bu tecrübe kazanmadan ziyade şimdi bunu bir teraziye koymak lazım. Bu tür genç, yani gençlerin bu tür maçlara çıkması tecrübe kazanma adına mı? Yoksa teraziye koyduğunda yıpranma anlamında, yüzünün eskimesi anlamında mı daha ağır basar? Bu değerlendirmeyi yapmak lazım ama bu değerlendirmeyi yapacak bir yönetici zihniyeti olduğunu düşünmüyorum şu anda Merkez Hakem Kurulu'nda. Tırnak içerisinde yersek ve satıyor ya Bazı verilere göre ama baktığında hala mesela bazı takımların maçlarına atanmayan sezon başından beri veya birkaç yıldır hakemler var. Hangi veriler giriliyorsa oraya. Zaten bir öngörüleri olsa ya süreç içerisinde mesela Yasin Kol ve Zorbay Küçük'le ilgili söylemler çıkmış. Doğru değildir. Onlar beni ilgilendirmez. Yani o işin kaçıyorum. Ama şu var. Bir, ya sen bu hakemlerinin yanında olur çıkarsın, açıklama yaparsın. Böyle bir durum yoktur. Gerçeklikle ilişiği yoktur diyerek hakemlerin yanında olursun. Ya da belli bir süre içerisinde araştırılıp bilgi edineceksen de bu sürede bu hakemlerini korumaya alırsın. Şimdi sen Zorbay Küçük'e bugün Başakşehir işte Antep maçı verdin. Ya görüyorsun hani hakemliği anlamına demiyorum. Yıpratmış çocuğu bu süreç. Mental anlamda hani çocuk sıfırda. Öyle bir kararlar veriyor ki VAR'dan bir tane penaltı verdi, benzerini vermedi. Çıkardığı kartlar, çıkarmadığı kartlar. Mesela haftaya oynayacağı için Gaziantep çıkardığı kartlardan bir takım fevran ediyor. Çıkarmadığı kartlardan öbür takım fevran ediyor. Verdiği kırmızı kartlar. Hele Pionte'ye verdiği mesela. Yani çocuğu mesela bu süreçte neden veriyorsun ya? Verme ya. Ya biraz kafasını toparlasın. Vereceksen de de ki biz hakemlerimize güveniyoruz. Böyle bir şey yaşanmamıştır. Yap veya bunun araştırmasını yapıp yaşanıp yaşanmamasına göre açıklamayı yap. Ama yani 3 gün ya kolay değil mesela öyle haberler çıkıp bu şey gibi yani ticaretle ilgileniyorsan mesela iflas ettin, Allah korusun bir vefat oldu ailende. Yani sana bir travma yaşatacak bu gibi mesela haberler seni yani psikolojikman etkileyecek. Bu kadar yakın zamanda sen kalkıp nasıl bir öngörüsüzlük bu ya veriyorsun maç? Vetasa diyorum ben.
Hocam yorumlarınız için teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Bir Memorandum programında sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.